Arkadaşlar herkese merhaba. Bugünkü videomuzda colocation hizmeti mi almak daha mantıklı yoksa fiziksel sunucu kiralamak mı daha mantıklı? Bunu göreceğiz. İlk öncelikle ikisinin de avantajları ve dezavantajları var. Bu kullanım amacınıza göre değişiyor. Örnek olarak siz derseniz ki ben Türkiye'de bir yüksek hatlı bir şey kuracağım. İşte dershaneler, okullara bir stream yapacağım. Zoom gibi bir platform kuracağım. Bu oldukça yüksek maliyetlidir. Çünkü internetin Türkiye'deki masrafı çok yüksek. Özellikle Telekom ve Turkcell tarafında tekel oldukları için bunlar yüksek meblağlarda satıyorlar. Türkiye'de 1 gigabit bağım paylaşım sattın maliyeti 10.000 TL üstünde şu anda. KDV ve özel iletişim vergisi dahil. Birkaç operatörden yedekli. 10.000 liradan başlıyor, 20.000 TL'ye kadar çıkıyor. Bu veri merkezinden veri merkezine göre değişiyor. Haliyle ne oluyor? Bu sefer bunu Türkiye'de yapmak çok böyle ekstra bir maliyete geliyor. Bunu yurt dışında yaparsanız sadece ve sadece belki de ödeyeceğiniz ortalama fiyat 100-200 dolar. Çünkü yurt dışında internet çok ucuz. Aynı zamanda yüksek bir, iyi bir şirketten, unicorn bir şirketten, büyük bir firmadan hizmet alırsanız bunlar da kendi içerisinde oversell yaptığı için hattın maliyeti çok çok düşük oluyor. Şimdi ilk öncelikle şöyle gösterelim. Örnek olarak trafiği yüksek olan bir sunucu hizmetine ihtiyacınız olduğunu varsayalım. Bunun genelde bizim Türkler iki tane firma kullanır. Birincisi Hetzner, diğeri OVH. Bu iki firma da global çapta iyidir. Sunucuları da kalitelidir. Yüksek bandwidth de verirler. İkisini de ilk öncelikle bir kıyaslayalım. Şimdi Hetzner'e girelim. Siz diyorsunuz ki Kaan Hocam benim standart özelliklerde bir sunucuya ihtiyacım var. Ben burada anlık olarak 500 ile 1 gigabit arasında 7/24 bir band genişliği kullanacağım. Hat kullanacağım. Bunun Türkiye'de minimum 10.000 TL diyelim. Hatta sunucu masrafını da saymayalım. Sadece hat masrafı ile birlikte 10.000 TL'yi gözden çıkarın. Ama siz bunu Avrupa'da, özellikle Almanya'da yaparsanız size gelecek örnek olarak en çok popüler 128 GB RAM. Burada ise genelde hadi 2 tane 1 TB SSD diyelim. SSD'de çok ihtiyacınız olsun. Görmüş olduğunuz üzere 43.70 euro. 44 diyelim biz ona. 44 euroya işinizi çözebiliyorsunuz. Bakın aradaki farka bakın. Sadece 1 gigabit hat için. Hetzner'de genelde bu sunucularda 1 gigabit unmetered hat veriyor. Yani 1 gigabit'i hemen hemen 7/24 kullanabiliyorsunuz. Yani 1 gigabit kullanamasanız bile 700 megabit, 500 megabit'i 7/24 kullanabiliyorsunuz. O yüzden Avrupa'da internet fiyatları çok ucuzdur. Birincisi oversell, ikincisi ise altyapı. Yani burada Türk Telekom ya da Turkcell gibi tekeller orada olmadığı için, bir de orada kanun olduğu için kimse kafasına göre bir şey yapamıyor. O yüzden hat kullanacaksanız arkadaşlar bu işin menşei Avrupa ya da Amerika'dır. Yani burada tabii müşterinizin kitlesi de önemli. Siz derseniz ki benim kitlem Amerika'da, ben Türkiye'den yayın yapacağım. Bu olmaz. Ya bunu Amerika kıtasından bir yerden yapın ya da Amerika kıtasına yakın İngiltere tarafında yapın.
Yani pinglerin ortalama 50-60 arasında, 50-60 üzeri olmaması gerekiyor. 70 üzeri hiç olmaması gerekiyor. O yüzden buna dikkat edin. Aynı zamanda Kaan Hocam benim kendi sunucum olsun. Ben kendi sunucumu koyayım. Kendimin olsun. İşte hani seviyorum, hoşlanıyorum. Hoşuma gidiyor kendi sunucumun olması diyorsanız şimdi burada önemli olan şey şu. Barındırma maliyetinden sizin sunucunuzun özellikleri barındırma maliyetinden azsa kiralama şeyinden ortalama ya da şöyle anlatayım. Anlatamadım. Örnek olarak sahibinden bir sunucuya bakalım. Gen 9 alacağınızı varsayalım. Burada daha böyle düşük bir sunuculara gidelim. Ya da şöyle bir filtreleyelim. Burada bilgisayar sunucu. Sunucular. Tamam. Şöyle 128 GB bandında bir sunucu bulabilirsek. Mesela arkadaşlar şu bir sunucu 15.000 TL aldınız. Ya da bu pardon bu ATX server, bunu şey yapmayalım. Tamam. Aynen bu sunucu olur. 2670 orta segment bir işlemci, 128 GB RAM. Ekstra buna disk aldınız. 22.000 23.000'i buldu. Kaliteli disklerden bahsediyorum. Hadi 10'da masraf yaptın, disk aldınız diyelim. 25.000 olduğunu varsayalım. 25.000 hadi alırsın satarsın. Bu maliyeti geçiyorum. Bu sunucunun kiralama fiyatı, yani bu sunucuyu dedim ki başta ortalama Türkiye'de barındırma maliyeti 4000 TL ile 6000 TL arası. Bu sunucunun Türkiye'de kiralama maliyeti eğer 3000-4000 TL ise zaten siz her ay 1000 TL 2000 TL zarar ediyorsunuz. Kiralamak daha ucuza geliyorsa barındırmadan bu yanlış. Bunun yüksek kaynak olması lazım ki, yani öyle bir sunucu almanız lazım ki hem siz kâra geçirsin, barındırma maliyetinden kurtarsın, hem de kaynakları iyi bir seviyede olsun. Alımı da iyi olsun. Bunun için sizin yapmanız gereken şey şu. Örnek olarak 3-5 firmada ufak ufak sanal sunucularınız var, web hostingleriniz var, resellerleriniz var. Ne bileyim arkadaşlarınız da aynı şekilde başka yerlerde barınıyor, samimi olduğunuz. Hepiniz konuşun, deyin ki kardeşim ben sunucu alacağım, ben size sağlayayım. Hem ben kendi tarafımı da kendi dışarıda farklı firmalarda olan resellerimi ve hostinglerimi, sanal sunucularımı toplayayım. Hem de siz gelin bana barındırma maliyetine destek olun derseniz, iyi bir de sunucu alırsanız bu sefer işin rengi değişiyor. Nasıl değişiyor? Şöyle özetleyeyim. Örnek olarak 1 terabayt ya da 700 512 GB 1 terabayt bandında ortalama Türk ya yurt dışındaki sunucular 300-500 euro arasında değişiyor. Bir örneği bu.
Örnek olarak burada 1 TB sunucu 421.70 euro. 422 euro diyelim biz ona. 422 euro. Kaç TL? 15.500 lira. 16.000 TL'ye biz bunu yuvarlayalım. Ekstra IP'lerle birlikte 16.000 TL olsun. Bunun kiralaması 16.000 TL ya. Siz bunu satın alıp colocation yaptığınızda otomatikman buna colocation firmaları, veri merkezleri verecek fiyat genelde 6.000 TL, 7.500 TL ya da 8.000 TL diyelim. Yani %40 kar etmiş oluyorsunuz. Aynı zamanda 1 TB RAM var dedik. Ekstra disk aldınız. Hadi 1 TB RAM kullanamazsınız. Kimse kolay kolay 1 TB RAM'i kullanamaz. Makinenin yarısı boştaysa siz zaten ufak tefek sanal sunucu satarsınız. Çevrenize ya da arkadaşınıza ortak olursanız, ortak bir kaynak verirsiniz. Zaten oldu, size colocation düştü. Ne kadar düştü? 4000 lira, 5000 liraya düştü. Belki 3000 liraya düştü. Olay bu. Yani ne sizin sunucu seçerken kiralama fiyatına da bakın. Yani gidip de ayda 1000-2000 TL fazla para vermeyin. O yüzden küçük özelliklerde colocation yapmak mantıksız arkadaşlar. 250 GB RAM, 128 GB RAM, 64 GB RAM, 32 GB RAM hizmet için colocation yapmak mantıksız. Ta ki tek bir yere kadar. İstediğiniz config Türkiye'de yoksa ama kişisel verileri korunması kanunu gereği bu gerçekten bu işlemciye çok ihtiyacınız varsa, o diske çok ihtiyacınız varsa, Türkiye'de de yoksa o config'i bulamıyorsanız o zaman yapacak bir şey yok. O zaman onu barındırmanız lazım. Cebinizden fazla para gidecek ama yoksa da bunu alıp colocation etmeniz lazım. Ona bir şey diyemem. Ama genelde birçok config ha bir altı ha bir üstü ha iki altı iki üstü Türkiye'de bulabilirsiniz. Bunun için Türkiye'de <clears throat> IP de ucuz. Normal şeylere göre, yurt dışına göre. Yurt dışında IP'lerin fiyatı var. Bir de ekstra kurulum ücretleri var. Bu slash 24 dediğimiz 250, 254 kullanılabilir. IP adresi genelde 300-500 euro arası ama Türkiye'de bu 150-200 dolar bandında değişiyor. O yüzden IP masrafı Türkiye'de ucuz. Hatta şöyle yapalım. <clears throat> Şöyle getirelim. Hizmet Türkiye yurt dışı. Şimdi IP hizmeti Türkiye'de alınabilir. Yurt dışında çok pahalı. Network minimum 1 gigabit için bunu şey yapıyorum. Türkiye'de alınmaz. Yurt dışında alınır. Bunun yanında <clears throat> donanım, yani sunucu satın alacaksanız bu Türkiye'de ucuzdur. Yurt dışında KDV'sidir, şeydir, odur, ekstra parçaları pahalıdır.
Colocation Türkiye'de veri merkezine göre şeydir. Yurt dışında da aynıdır ya. Genelde aynıdır. Döviz kuruna göre aynıdır. İkisinden de alınabilir. Destek Türkiye'de iyidir. Yurt dışında her şeyden size remote test ücreti isterler. Ya da yapmazlar. Bunun yanında başka ne ekleyebilirim buraya? Şöyle koyalım, kafa karışmasın. Destek, colocation. Bunu yanlış yazdık. Colocation. Sonrasında IP dedik, network dedik, donanım, colocation, destek, kiralama. Evet. Kiralama hizmeti genelde yurt dışına göre Türkiye'de pahalıdır. Yurt dışında ucuzdur. Bunu da şöyle özetleyeyim. Örnek olarak Ryzen serisi Türkiye'de 5000 ile 8000 TL arası. Ama burada şöyle yapalım. AMD serisi aynen. Görüyorsunuz AMD'nin yeni serisi şu anda hadi 7950X 104 euro. Yani 350, 370, 360 TL'ye geliyor. Sadece tek seferlik bir kurulum ücreti ödüyorsunuz. En büyük örneği bu. 9. nesil Türkiye'de halen neredeyse yok. Epic'in 9. nesili halen yok. Mesela Acer'de 200 euro. Türkiye'ye gelse 300-400 Euro'dan gelir. 1256 GB RAM'i yani bu. Hem de Gen 4 SSD ile birlikte. Yani kimse bu kadar SSD vermez ya da bu kadar SSD vermez. Verirse de ekstra ücretle verir. Bunun yanında başka ne ekleyebilirim? Kiralama fiyatı. Başka da yok arkadaşlar. Yani olayın özeti bu. IP hizmeti Türkiye'de ucuz. Network Avrupa'da, yurt dışında ucuz. Donanım Türkiye'de ucuz, Avrupa'da pahalı. Avrupa dediğim yurt dışında İngiltere'de çok ucuz, bir de Amerika'da çok ucuz. Genelde bu tür ürünler mesela Gen 9 İngiltere ve Amerika'da çöp olarak bakılıyor. Hani orada belirli eskitme vardır. Planlı eskitme derler buna. Yani bir şeyi kullan, 2 sene boyunca kullan. Bozulsa da bozulmasa da at mantığı. Colocation iki tarafta da ucuz. Destek yurt dışında paralı. Ama burada iyi bir donanım alırsanız desteğe de çok gerek kalmaz. Özellikle IPMA ILO'sunu bağlarsanız problem olmaz. Kiralama Türkiye'de Eski nesil cihazlar çok satılıyor. Bir de yenilebilirlik yok. Onu da ekleyelim. Yeni nesil. Bu Türkiye'de yok. Avrupa'da, yurt dışında var. Hani yeni nesil sunucular, yeni çıkan bir işlemcinin sunucularını hemen yabancılar şey yapabiliyor. Toplayıp bunu direkt satabiliyor. Bizim Türkiye'de maalesef bu çok yaygın değil. Halen daha x56-70 kullanan, yani 15 yıllık sistemi kullanan firmalar var. Bir de büyük firmalardan bahsediyorum. Büyük hosting firmaları, veri merkezleri. Ne yazık ki bu çok kötü bir şey. Gelişemiyoruz. Otomasyon diyelim bir de. Otomasyon ve yönetebilirlik. Türkiye'de yok. Yurt dışında var. Bu en büyük sıkıntımız. IPv6 Türkiye'de çok yaygın değil. Avrupa'da var. Olayın özü bu arkadaşlar. Yani yurt dışı bize birazcık daha ağır basıyor. Özellikle şu dönemde elektrik maliyeti olduğu için yani herkes yurt dışındaki firmaları tercih ediyor. Bu da ekstra bir cari açık demek maalesef. Yapacak bir şey yok. Yani biz de isteriz kendi ülkemizdeki insanlar kazansın. Fakat destek seviyesi, destek şöyle diyelim. Destek dedik. Hani destek olarak şu. Bir sunucuda bir problem olduğunda destekler ücretsiz olarak olabiliyor. İnsanlar yardım, firmalar, Türk firmaları genelde çok yardımsever. Ama bunun yanında 7/24 destek Türkiye'de yavaş, yabancılarda hızlı. Bu da ekstra bir gerçek. Videom bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Umarım iyi anlatabilmişimdir. Aklınıza takılan soru olursa yorum yapmaktan çekinmeyin. En kısa sürede görüp yardımcı olurum. Yani siz de kullandığınız firmaları yorum altına yazarsanız hangi firmaları kullanıyorsunuz, ne derece memnunsunuz, hangi firmayı önerirsiniz? Diğer arkadaşlarımız da görüp inceleyip hizmet alabilir. Videom bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.